Herkese merhabalar, hayırlı günler. Bugün 27 Kasım 2021 Cumartesi günü ürünlerini hep birlikte inceleyeceğiz. Hemen şöyle başlayalım istiyorum. Fresh press'ler var. Onları göstermek istiyorum. Ateşe dayanıklı demlik olarak geçiyor. 600 cc cam bir ürün. Hemen bunu açıp detaylı olarak sizlere göstereceğim. Şöyle hemen bir ürünü çıkarıp bakalım. Şöyle pat patla kapatılmış. Ürün bu şekilde. Cam bir ürün. Milimleri de yazıyor. Fiyatı da 39,95 liraya geliyor. Şöyle hemen çay için demlikler de var. Cam demlik olarak geçiyor. 700 milim alıyor. Onu da hemen sizlere detaylı olarak göstereceğim. Bunun fiyatı da 44,95 liraya geliyor. Şöyle içerisinde parçası var. Şöyle bir kapağını bu şekilde açıyorsunuz. Fiyatı 44,95 liraya geliyor bu ürünün de. Hemen sonrasında yine devam etmek istiyorum. Cüzdanlar var. Farklı boyutlarda, farklı modellerde. Bunlar da 10 liraya geliyor şu anda. Hemen şöyle birkaç parça göstereyim istiyorum modellerde. Şöyle farklı modeller var. Hemen sonrasında yine devam edelim. Üçlü kupalar var. Onları da hemen gösteriyorum. Şöyle bunların fiyatları da 22,95 liraya geliyor. Şu anki fiyatı bu şekilde. Hemen diğer ürünlere geçelim. Çelik saklama kapları var. Sonrasında onları da göstereyim. Fiyatı 39,95 liraya geliyor bu ürünün. Hemen sonra yine devam edelim istiyorum. Oyuncaklar var. Şöyle mini oyuncaklar kız ve erkek çocukları için fiyatları 10 liraya geliyor. Manyetik arabalar var. Bunların fiyatları da 10 liraya geliyor. Şöyle göstereyim. Hemen yine devam edelim istiyorum. Sonrasında şöyle hemen raflar var. 3 katlı sebzeliğin fiyatı da 39,95 liraya geliyor. Şöyle hemen resimde de göstereyim. Siyah renkte burada mevcut. Fiyatı da 39,95'e geliyor. Şöyle saklama kapları da var tabii ki. Bunu da hemen fiyat bilgisini vereyim. 22,95 liraya geliyor. Ev botları var. Bunların fiyatını da hemen söylüyorum. 26,95'e geliyor. Farklı renklerde. Bu üründe de var. Şöyle ev terliklerini göstereyim. Bunların fiyatı da 34,95 liraya geliyor. Şöyle terliklerde 26,95, 29,95 liraya değişiyor fiyatları. Şöyle hemen gösterelim. Pazar çantası olarak geçen bir ürün. Şöyle fotoğrafına da bakalım. Bu şekilde kullanılıyor. Bunun fiyatı da 29,95 liraya geliyor. Hemen diğer parçalara geçelim istiyorum. Şöyle gömlekler var. Hemen şöyle gömleği de göstereyim. Bedenleri de mevcut. Bunun fiyatı da 39,95 liraya geliyor. Tül perdeleri var. Onları da gösteriyorum şöyle. Bunun fiyatı da 54,95 liraya geliyor şu anda. Krem bir renkte, beyaz değil. Hemen şöyle diğer fonları da göstermek istiyorum. 2 adet içerisinde var bu arada. Güneşlikleri de göstereyim. Şöyle.
Bunun fiyatı da 44,95 liraya geliyor. Rengi böyle yeşilimsi, grimsi bir şey. Hemen yine devam edelim istiyorum. Terlikler var erkek ve bayanlar için. Fiyatları 29,95 liraya geliyor. Böyle hemen yine sonrasında şöyle babetler var. Ev babetleri. Bunun fiyatı da 29,95 liraya geliyor. Bu ürün de aynı fiyatta. Şöyle bu haftanın ürünlerinden biri olan aloe veralı yorganlar var. Ve yastıkları var. Yorganların fiyatı 159 liraya geliyor. Yastıkların fiyatı da 49,95'e geliyor. Şöyle saklama kaplarının farklı renklerini de göstereyim. İkili olarak satılıyor. Biri 1 litre, diğeri de 1.800 litre alıyor. Fiyatları da 22,95 liraya geliyor. Hemen diğer ürünlere geçelim. Böyle peçeteler var. Fiyatı 9 liraya geliyor. Şöyle penye yastık kılıfları var. 12,95 liraya geliyor. İkili olarak tabii ki. Kadın lüks eldivenleri var. Onları da göstereyim. 19,95 liraya geliyor. Bunlarda da farklı renkler tabii ki de mevcut. Hemen sonrasında şöyle bu ürünleri de bıraktıktan sonra mataraları göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da 10 liraya geliyor. Şöyle tabaklar var. Bunun fiyatı da 10 lira kare boyda. Hemen yine devam edelim istiyorum. Sebze matı var. 10 liraya geliyor. Onu da böyle bir göstereyim. Hemen yine sonrasında şöyle devam edelim. Cam mataralar var. Bunun fiyat bilgisini hemen veriyorum. 24,95 liraya geliyor. Şöyle Paşabahçe'nin melamin tabakları var. İkili olarak satılan ürünü hemen göstereceğim. Böyle gördüğünüz gibi. Bunun fiyatını da söyleyeyim. 10 liraya geliyor. Böyle spor matları var. Bunun fiyatı da 44,95'e geliyor. Farklı renkleri bu üründe de var. Hemen göstereyim. 44,95. Devam edelim hemen sonrasında farklı ürünlere. Şöyle pançolar var. Onları da göstereyim. Bunların fiyatı da 24,95 liraya geliyor. Çerezlikler var. 29,95 liraya geliyor. Üçlü olarak. Şöyle çelik süzgeçler var. Onları da göstereceğim. Onun fiyatı da 29,95 liraya geliyor. Böyle bir ürün. Hemen yine devam edelim istiyorum. Sonrasında şöyle Acar markasının kek kalıbı var. 149 liraya geliyor. Paşabahçe'nin cam saklama kapları var. Böyle göstereyim bir adetini. Bunun fiyatı da 14,95 liraya geliyor. Diğer ürünleri de göstereyim. Bunlar da farklı renklerde var. Fiyatı 5 liraya geliyor bu ürünün de. Şöyle baltayı göstereyim. 64,95 liraya geliyor. 90 liraya. Şöyle saklama kapları var. 39,95 liraya geliyor. Paşabahçe'nin saklama kapları var. Böyle. Bunun fiyatı da 25,95'e geliyor. Balık tavaları var. Sonrasında 89,90 liraya geliyor. Cem markasına ait bu üründe 32 santim genişliğinde.
Devam ediyoruz. Cem markasının tencereleri var. Onları da hemen sizlere göstereyim. 2 yıl garantili ürünler böyle gördüğünüz gibi 22 santim ve 24 santim. Fiyatları 89,90 liraya geliyor 24 santimliğin. Böyle borcamlar var. Onları hemen göstereceğim. Böyle yuvarlak olarak göstereyim. Fiyatı 33,95 liraya geliyor. Bu ürünün fiyatı bu şekilde. Hemen diğer parçalara geçelim. Manuel doğrayıcı var. Bunun fiyatı da 22,95 liraya geliyor. Evet, farklı renklerde tabii ki bu üründe de var. Şöyle makarna süzgeci var. Onu da göstereyim. Bunun fiyatı da 12,95 liraya geliyor şu anda. Böyle bir ürün. Hemen bu ürünü de bıraktıktan sonra diğer parçalara geçelim. Metal baharatlıklar var. Böyle farklı renkleri de var. 12,95'e geliyor. Portakal sıkacağın fiyatı da 14,95 liraya geliyor. Hemen yine devam edelim istiyorum. Sonrasında böyle kaşıklı baharatlık var. Bunun fiyatı da 14,95 liraya geliyor. Hemen sonra diğer ürünleri göstereceğim. Lav markasının baharatlığı var. 290 cc 5 liraya geliyor. Bu ürünün fiyatı da. Hemen diğer ürünlere geçiyorum. İkili sosluklar, çerezlikler var. Bunların fiyatları da 21,95 liraya geliyor. Terlikler var, sonrasında 29,95 liraya geliyor. Onları da göstereyim modelini bu şekilde. Fiyatı 29,95 liraya geliyor. Gezer markasına ait. Devam edelim. Bardak yıkama fırçası var. 10 liraya geliyor. Şöyle tabak yıkama fırçası da var. Bunun fiyatı da 19,95 liraya geliyor. Paşabahçe'nin ürünlerini göstereceğim hemen şimdi. Şöyle. Bunun fiyatını da hemen sizlere söyleyeyim. Bunun fiyatı da 14,95 liraya geliyor. Metal tepsiler var. 26,95 liraya geliyor. Bu ürünün fiyatı da bu şekilde. Banyo duş taburesi var. Hemen onu da göstereyim. Bunun fiyatı da 49,95 liraya geliyor. Böyle montlar ve sivitler var. Bunların fiyatları 129 liraya geliyor montların fiyatı. Bu elimdeki polar ürünün fiyatı da 59,95 liraya geliyor. Şöyle hemen göstereyim, montun fiyatı bu şekilde. Sivit'in fiyatı da 59,95 liraya geliyor. Şöyle paspaslar var. Bunları da göstereyim. 49,95 liraya geliyor bu ürünün fiyatı da. El dikiş makinesi var. Bunun fiyatı da 44,95 liraya geliyor. Masajlı duş başlığı var. Onu da göstereyim. Bunun fiyatı da 29,95 liraya geliyor. Acar markasının kek kalıpları var. Böyle farklı modellerde. Bunun fiyatı da 99,90 liraya geliyor. Manuel portakal sıkacağı var. 99 liraya geliyor. Fresh pressler var. 39,95 liraya geliyor.
Pilates topu var Ebru'nun. Şöyle göstereyim. Bunun fiyat bilgisini de verelim. 54,90 liraya geliyor. Böyle banyo terlikleri var. Havlu olarak 14,95 liraya geliyor. Cüzdanlar var. 14,95 liraya geliyor. Oyuncaklar var. 9,90 12,95 arasında bu ürünlerin fiyatı da değişiyor. Hikaye kitapları var. Sonrasında bunu da göstereyim. Şöyle. Bunun fiyatı da 6 liraya geliyor. Hemen şöyle ürünü bıraktıktan sonra diğer parçalara geçelim. Böyle bir oyuncak var. Bunun fiyatını da söyleyeyim. 109 liraya geliyor. Şöyle arabalar için ön temizleme ürünü var. Ön cam temizleme. Bunun fiyatını da hemen söylüyorum. Bunun fiyatı da 11,95 liraya geliyor. Oyuncak kutusu var. Şöyle. Bunun fiyatı da 39,95 liraya geliyor. Saklama kapları var. 21,95 liraya geliyor. Paşabahçe'nin bardakları var. Meşrubat bardakları 19,95, su bardakları 18,95 liraya geliyor. Aynı modellerde. Bir de bunun şişesi var. Onu da hemen sizlere göstereceğim. Şöyle onun fiyatı da 23,95 liraya geliyor. O da bu ürün. Böyle beyaz bir kapağı var. Şöyle hemen bu ürünün de fiyatını söyledikten sonra 23,95'e geliyor. Şöyle bir çöp kovası var. Bunun da fiyatı 14,95 liraya geliyor. Hemen diğer parçaları da göstermek istiyorum. Şöyle bardağı alalım şuradan. Hemen raf tezgah üstü için, tabaklar için raflar var. 15,95 liraya geliyor. Havlular için de parça var. Bunun fiyatı da aynı şekilde 15,95 liraya geliyor. Bu haftalık Şok Aktüel turumuzu tamamlayalım. 27 Kasım 2021 Cumartesi günü ürünleri bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki aktüel turunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.